Alo, Zehra Hanım,
Efendim?
Ee, efendim buyurun.
Doktor Kemal Memişoğlu.
Buyurun Sayın Bakanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Can kurtarmanın, insanlara yardım etmenin güzelliğini gösterdiniz bize. Ne kadar özveriyle çalıştığınızı gösterdiniz. Ekibinize teşekkür ediyoruz. Sağlıkçıların gerçekten özveriyle çalıştığını gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum size. Ramazan günü gerçekten bir aileyi, bir bebeği kurtardınız. Ee, birçok arkadaşımız gibi bir buçuk milyon çalış, sağlık çalışan Türkiye'nin göz bebeği. Siz de onunla örnek teşkil ettiniz. Teşekkürlerimi iletmek için aradım sizi.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Bunları sizin ağzınızdan duymak bana gurur verdi. Ekibim adına, hepimiz adına size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kendinize dikkat edin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bütün ekibi tebrik ediyorum. Allah yardımcınız olsun diyor. Hepinize saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.